Egem TV'nin haberleriyle siyasilerin ve Uşakların gündemine aldırdığı Uşak'taki mültecilerin durumu ile ilgili her gün şok eden bilgiler ortaya çıkıyor. Aslında ilimizde bulunan İran'dan Türkiye'ye giriş yapan sığınmacıların sayısının basında yer aldığı gibi 143 olmadığı, bu rakamın 700'e ulaştığı öğrenildi. Yine Uşak'a yakın zamanda Suriye'den 1000'e yakın mültecinin geleceği yönünde iddia ve söylemler halkı tedirgin ediyor. Hiçbir yetkilinin bu konuda basın aracılığı ile halka bilgi vermemesi ve suskunluğunu koruması da tepkilere ve söylentilerin artmasına neden oluyor. Şu ana kadar hiçbir yetkili net bir açıklama yapmazken Egem TV olarak yaptığımız özel araştırma haber dosyası için Uşak Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Dilek Akagün Yılmaz'dan bu konudaki görüşlerini almak istedik. Sayın Vekilimiz Uşak halkına bilgi verilmediği gibi kendisinin de bilgilendirilmediğini ifade ederek gidip yerinde inceleyeceğim dedi. Dilek Yılmaz, sığınmacıların yerleştirildiği Halis Ziya kampüsüne giderek iddiaları yerinde inceledi. Yılmaz burada yaptığı açıklamada Uşak'ta kalan bu insanların uluslararası yasalar gereği mülteci konumunda olmadığı, buranın da bir kamp niteliği taşımadığını ifade etti. Konunun takipçisi olacağım diyen Yılmaz, Uşak'a gelen insanların geçici olduğu söylenmişti. Ancak bu insanlar ev kiralayıp iş bulup çalışmaya başlamışlar bile diyerek tepkisini dile getirdi. Türkiye'nin hassas coğrafi konumu dolayısıyla ülkelerinden kaçmak zorunda kalan birçok Afgan mülteci Türkiye'ye sığınmaya ve Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin hayatlarını korumasına zorlamaktadır. İran'dan gelen ve Türkiye üzerinden Avrupa Birliği ülkelerine gitmek isteyen sığınmacılara Birleşmiş Milletler Sicil Araştırması ve mültecilik hakkı verene kadar bu insanlar Türkiye'de kalmaya mecbur bırakılıyor. Birleşmiş Milletler Afganların sorunlarıyla ilgili yeterli bilgiye sahip olmasına rağmen ne yazık ki sığınma süreci geciktirilmektedir. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği kurallarına göre bir kişi mülteci veya sığınmacı olarak kabul edildiğinde mülteci örgütleri ve sığınılan ülke onlara yardımcı olmakla yükümlüdür. Fakat şartlar Türkiye'de sığınmacılara ailelerinin hayatını kazanabilecek herhangi bir iş yapmasına izin vermemektedir. Buna karşın sığınmacılar illegal olarak ağır işlerle uğraşmakta, izinsiz çalıştıkları tespit edildiğinde ise yüksek ücretler ödemek zorunda kalmaktadırlar. Öte yandan Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin onlara herhangi bir maddi yardım sağlamamakta ve Türkiye hükümeti ise onları ekonomisi yeterince gelişmemiş uygun iş imkanları bulamayacakları şehirlere yerleştirmektedir. Çok sayıda mülteci, istihdam imkanları açısından sanayisi az gelişmiş şehirlere yerleştirilmekte ve ağır işlerde çalışmaya zorlanmaktadır. Bu faktörler sığınmacıları yardım kurumlarına muhtaç bırakmakta ve hayatlarını sürdürebilmeleri için Birleşmiş Milletler'in eliyle dilenmeye zorlanmaktadır. Afgan mülteciler BMMYK Ankara tarafından resmi olarak kabul edildikten sonra uzun zaman 3. ülkeye gitmek için beklemektedir ve bu bekleme 6 yılı bulabilmektedir.
Birleşmiş Milletler tarafından mülteci statüsü verildikten sonra 4 yıldan uzun bir süre bekleyenler vardır. Fakat bu insanlar mülteci kabul edilmelerine rağmen hala 3. ülkeye gönderilmeyi beklemektedirler. Başka milletlerden olanların ise çoğu zaman Birleşmiş Milletler tarafından resmi kabul aldıktan sonra 3 aydan az bir sürede yerleştirme ülkeleri belirlenmekte ve 6 ay veya 1 yıl içinde de Türkiye'den yerleştirme ülkelerine gönderilmektedirler. BMMYK çalışanları göçmen kabul edilen ülkeler için sığınmacı dosyalarının değerlendirilmemesi, dosyaların yerleştirme ülkelerine sunulmaması konusunda farklı farklı sebepler ifade etmektedirler. Bazen bu hareketsizliğin göçmen kabul eden ülkelerden kaynaklandığını iddia etmektedirler. BMMYK çalışanları yerleştirme ülkeleri politik davranıyor ve sadece belli ülkelerden sığınmacıları kabul ediyorlar derken bu ülkeler ise böyle bir iddiayı reddetmektedirler. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği bazen de Türkiye'ye komşu olan ülkelerden mültecilere öncelik verildiğini söylemektedir. Mültecilerin yeterli uzmanlık ve eğitime sahip olmaması bir neden olarak sunulmaktadır. Bazen mültecilere özel kabul veya B tipi kabul denilen farklı bir statü verilerek yerleştirilmeleri yıllarca ertelenmektedir. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne kayıtlı birçok Afgan mültecinin illegal olarak Avrupa Birliği'ne gitmeyi tercih ettiğinin gayet farkındadır. Onlar uzun süre durumlarının değişmesini beklemeyi umut etmekte ama bu gerçekleşmemektedir. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin icat ettiği özel kabul durumları veya Türkiye'de özel kabul denen uygulama yüzünden farklı şehirlerde ikamet eden birçok Afgan ailenin Avrupa Birliği'ne gitmek için illegal olarak Türkiye'den ayrılmak durumunda kaldığı da bilinmektedir. Türkiye'de 5000 Afgan mülteci var. Afgan mültecilerin Türkiye'de geçici ikamet izni aldıktan sonra yaşadıkları sorunları bir sığınmacının ifadeleriyle ekranlarınıza getiriyoruz.
Dosyalarımızın Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği tarafından hızlı değerlendirilmemesi sorunlarımızın büyümesine neden oluyor. Bu, mültecilerin hayatlarına telafisi imkansız zararlar veriyor. Afgan olmayan mülteciler 2 yıldan az bir sürede cevap alıp üçüncü bir ülkeye gönderilirken, Afgan mülteciler 7 yıla kadar insani olmayan koşullarda Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Kurulu'ndan cevap almayı beklemektedirler. Afgan sığınmacı dosyalarının göçmen kabul eden ülkeler için değerlendirilmemesi, yılları bulan bekleme sürelerine sebep olmaktadır. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Kurulu Ankara Ofisi, çeşitli bahanelerle ülke belirleme bölümüne dosyaları göndermemekte ve bu ülkeler politik hareket ediyor demektedir. Onlar belirli milletlerden sığınmacıları seçmektedirler.
İnsan Hakları Komisyonu'na göre mülteci olarak kabul edilen her bir sığınmacıya eşit davranılmalıdır. Fakat Türkiye'de durum bunun tersidir. Belirli milletlerden mülteciler oldukça kısa bir süre için bekletilmekte ve Birleşmiş Milletler'den maddi yardım almaktadır. Fakat bu durum Afgan mülteciler için oldukça farklıdır. Onlar dosya işlemleri için uzun süre beklemekte ve Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Kurulu tarafından maddi olarak desteklenmemektedirler. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Kurulu'nun maddi yardımı her 100 mülteciden sadece bir tanesine ulaşmaktadır. Bu yardımlar sadece seçili olan insanlar içindir ve dosyası reddedilen biri herhangi bir mali yardımdan faydalanamamaktadır. Van'daki bazı dosyaların reddiyle ilgili cevap Ankara veya başka şehirlerde açıklanmakta ve sığınmacılar yıllarca sığınma başvurularıyla ilgili cevabı duymak için beklemektedir. Bu durumlarda Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Kurulu tarafından anlaşılmayan bazı dosyalar herhangi bir araştırma yapılmadan reddedilmektedir. Bazen bir dosyanın işlemleri için sığınmacı şehir dışına çıkmaya ve dosyayı Ankara ofisine vermeye ihtiyaç duymakta, fakat Türk polisi belirli durumlar ya da Ankara ofisinin başvurması dışında sığınmacıların oraya gidip problemleriyle ilgili konuşmalarına izin vermemektedir. Türkiye'de sığınmacıların kaldığı şehirlerde sığınmacıların sadece birer müşteri olarak kabul edilmesi, sığınmacıların herhangi bir iş faaliyetinde bulunma hakkı olmadığına dair bir kanun söz konusu. Bu, kendi içinde sorunları olan sığınmacıların izinsiz olarak çalışmasına neden olmaktadır. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Kurulu, sadece mülteci olarak kabul edilen veya mültecilik başvurusunun cevaplanmasını bekleyenlerden sorumludur ve diğerleri sağlık, eğitim ve tıbbi hizmetlerden mahrum kalmaktadır. Ekonomik yetersizlik yüzünden çok sayıda mülteci, özellikle çocuklar yetersiz beslenme sıkıntısı yaşıyor. Mülteciler için Türkiye'de barınma bulmak çok zor. Ne Türkiye hükümeti ne de Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Kurulu tarafından mültecilerin sorunlarıyla ilgili adım atılmamaktadır. Bir mülteci herhangi bir şekilde banka hesabı açma veya vatandaşların yararlandığı hizmetlerden yararlanma veya kendi cep telefonunu kullanma hakkına bile sahip değildir. Bir mülteci ailede doğan çocuğa herhangi bir sağlık ve tıbbi hizmet sağlanmamakta ve onlar Türkiye'den ayrılana kadar herhangi bir vatandaşlığa ve eğitim olanağına sahip olmadan yaşamaktadırlar.
Görüşlerini aldığımız Afgan mülteciler bu sorunları sıralıyor.
Şu an Halis Ziya kampüsünde kalan Afganlılar olduğu gibi özellikle Şekerevleri ve İslice mahallesine yerleşmiş, burada ev tutmuş, kirada oturan Afganlılar da var. Uşak'ta bu insanlara mülteci kampı muamelesi yapılmıyor. İsteyen Afganlı istediği gibi Uşak sokaklarında geziyor, alışveriş ediyor, hatta kaçak olarak çalışıyor bile. Halis Ziya kampüsüne basın mensupları emniyetin talimatı ile giremezken yardım yapmak için geldim diyen insanlar elini kolunu sallaya sallaya girebiliyor. Bu konuda görüşlerini aldığımız Uşaklılar, Afganların geldikleri ülkede herhangi bir suça karışıp karışmadıklarını bilmediklerini, kaldıkları yerlerde herhangi bir güvenlik tedbiri olmadığını, bu yüzden tedirgin olduklarını ifade ettiler. Ne zamana kadar burada kalacaklarının cevabını ise henüz kimse bilmiyor. İkametgah ve adres oluşturup Uşak'ta kalıcı olma ihtimalleri de bu arada yüksek bir ihtimal olarak karşımıza çıkıyor. Şimdilik yemek ihtiyaçları Uşak Aşevi tarafından karşılanıyor. Ancak Aşevi'nin bütçesi Uşaklı fakir ve yardıma muhtaç insanlarımıza zor yetiyor. Kısa bir süre sonra devlet eliyle başka bir çözüm bulunmazsa Aşevi de yemek veremeyeceğini belirtiyor. Sorulara cevap bulamayan Uşaklılar tedirgin. Kısa süreli ve geçici geldiler denilmişti. Onlar kalacaklarını ve iş istediklerini ifade ediyorlar. 143 denilmişti. Resmi olmayan verilere göre sayıları 700'ü buldu. Yerel seçimlerde oy bile kullanırlarsa şaşırmayalım diyen Uşak halkına ses vermeye çalıştık.